Covid on dokuz vakalarının ve can kayıplarının geçen yıl hızla artması yüzünden aileler Şükran Günü yemeklerini internet üzerinden görüntülü konuşarak yapmak zorunda kalmıştı. Şimdi ise aşılar sayesinde pandeminin daha fazla kontrol altına alınmasıyla Şükran Günü'nde milyonlarca kişinin seyahat etmesi bekleniyor. iki bin yirmi yılındaki seyahatlere göre ciddi bir artış söz konusu bu yıl. Ayrıntıları Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. Serhan, Amerikalılar bu Şükran Günü'nü nasıl geçiriyor? Nedir izlenimlerin?
Özlem, şu anda Washington'dayız. Dün yayın yaptığımız bölgenin yakınlarındayız diyebiliriz. Dün burası kalabalıktı. Bugün de kalabalık. Amerikalılar sokaklarda, kongre binası etrafında ve Capitol Hill denilen bölgede, yani Washington'un merkezi diyebiliriz, bölgede geziyorlar. Tatil gününü değerlendiriliyor, değerlendiriyorlar. Zaten geçen yıldan farklı olacağı bekleniyordu. Özellikle geçen yıl ki korona ile ilgili salgın dönemindeki kısıtlamalar dikkate alındığında bu yıl geçen yıldan farklı, aşılar etkin, halkın yaklaşık yüzde altmışı aşılanmış durumda, iki doz aşısını olmuş durumda ve bu da rakamlara yansıyor. Pazartesi günü iki milyon yüz bin, salı günü iki milyon iki yüz bin, çarşamba günü de iki milyon üç yüz bin kişi havaalanlarındaydı, seyahat ettiler. Ve zaten havaalanlarının bu periyot, bu tatil döneminde yirmi milyon kişiyi taşıması bekleniyor Amerika'da. Sadece havaalanıyla değil, insanlar karayoluyla da sevdiklerinin yanına gidiyorlar. otuz milyondan fazla insanın da karayolunu tercih ettiği düşünülüyor Amerika'da. Toplamda elli üç milyondan fazla insanın Şükran Günü haftasında tatilde olması, yakınlarıyla birlikte geçirmesi bekleniyor. Bugün de bazıları tabii akşamları e, hindi hep birlikte yemekler yenilecek ama gene koronanın gölgesinde diyelim. Çünkü son dönemde ülkede vaka sayıları yine hızlı artışa geçti. doksan iki bindi, bu doksan beş şu anda ortalama vaka sayısı. İşte yetkililer sürekli telkinde bulundular. Aşılarınızı olun, üçüncü ilave doz aşılarınızı da olun şeklinde tavsiyelerde bulundular. Bazı aileler özellikle yetkililerin açıklamaları çerçevesinde yine kısıtlı sayıda bir kısıtlı olarak bir araya geliyorlar dedim. Çok kalabalık olmadan. Bazıları ise artık biraz farklı bu politikayı takip ediyor diyebiliriz. Başkan Joe Biden ne yapıyor? Başkan Joe Biden Nantucket adasında Massachusetts açıklarındaki, aslında bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana o adada Şükran Günü'nü geçiriyordu Biden. iki bin on beşte ara verdi. Oğlunun ölüm, ölümü nedeniyle, ardından koronavirüs salgını de girdi, araya girdi ve yıllar sonra ilk defa tekrardan eski geleneğine dönüyor. Başkan Biden ailesiyle birlikte Nantucket adasında geçirecek Şükran Günü tatilini, hatta sabah saatlerinde sahil güvenlik e, de çalışanlarla bir araya geldi Amerikan Başkanı Nantucket adasında.
Bu Şükran Günü'nde koronavirüsü hala etkisini devam ettiriyor. Bununla birlikte insanlar akşamları genelde bir araya gelecekler dedik tabii ama bir de bir başka boyutu var. Gıda bankaları denilen insanlara gıda yardımında bulunan yerler var Amerika genelinde ve onlar da diyorlar ki son dönemde e, oldukça gıda yardımı da bulundukları insanların sayısı artmış durumda Amerika genelinde ve bugüne özelde onlar çalışmalarını daha da arttırarak devam edecekler. Ülkeye geçit törenleri de geri döndü. Şükran Günü'nde yapılan geçit törenleri, örneğin New York'taki gelenekselleşen Macy geçit töreni, işte o bu yıl yapılıyor. Gene kalabalıklar katılıyor. Geçen yıl koronavirüs salgını nedeniyle sekteye uğramıştı. Sadece New York'ta değil, birçok kentte de geçit törenleri yapılıyor Şükran Günü dolayısıyla. Geçen yıldan oldukça farklı diyebiliriz ancak yine de koronanın gölgesinde gerçekleşiyor Şükran Günü Amerika genelinde. Özlem.
Şükran Günü kutlamalarını da Kara Cuma alışveriş çılgınlığı takip ediyor Serhan. Bu yıl beklentiler ne yönde?
Özlem, işte gece yarısından sonra insanlar yemeklerini yedikten sonra alışveriş merkezlerine gidecek alışveriş severler. Bu gece yarısıyla birlikte aslında ülkede Noel, yeni yıl alışveriş sezonu da başlıyor diyebiliriz bu gece yarısından itibaren. Yalnız alışveriş yapanlar bu yıl geçen yıllara oranla yüzde beş ile yüzde on yedi oranında daha pahalı ürünlerle karşı karşılaşacaklar. Bununla birlikte aslında mağaza sahipleri Amerikan medyasına yansıdığı kadarıyla satışlardan hiç de şikayetçi olmadıklarını belirtiyorlar. Hatta bu dönemde kuyrukta daha fazla bekleyecek, bekleyebileceklerini belirtiyorlar müşterinin. Çünkü insan çalıştırmakta, kişi çalıştırmakta, kişi bulmakta zorlandıklarını kaydediyorlar. Mağaza sahipleri bu nedenle dükkanlarını, mağazalarını daha geç açıp daha erken kapayabileceklerini de belirtiyorlar bu çerçevede. Bununla birlikte tedarik zinciri sorunu var. Tedarik zinciri hala devam ediyor ama insanlar, fiyatlar artmasına rağmen insanlar bu dönemde alışveriş alışkanlıklarından taviz vermişe benzemiyor. Bu çerçevede Amerika'da yapılan bir anket söz konusu, bu tedarik zincirinden kimin sorumlu olduğunu sormuşlar katılımcılara. yüzde altmış ikisi Başkan Biden şeklinde yanıt vermiş, yüzde altmış biri Kongreyi sorumlu tutmuş bu tedarik zincirinden ki son dönemde Başkan Biden özellikle tedarik zincirindeki sorunların aşılması çerçevesinde bazı, bazı yeni adımlar atsa da henüz o adımlar tedarik zincirindeki sorunu çözmüş değil. Hemen bir anketle son verelim. Anket, son bir anket gene Biden'la ilgili. Biden'a destek oranı yüzde otuz altı çıkmıştı geçtiğimiz günlerde. Son bir ankete göre de Biden'a destek oranı yüzde kırk ikiye gelmiş durumda. Yine Biden yönetimini çok tatmin etmeyen bir rakam diyebiliriz. Bununla birlikte Amerikalılar hem Şükran Günü hem de akşamdan gece yarısıyla başlayacak alışveriş sezonuna artık hazırlar diyebiliriz. Özlem.